Şöyle bir ilerleyelim. Şu e, ikilere bir bakalım bakalım nedir durum. Bunları nasıl yapıyoruz? Evet, bir sıkıntı yok gibi şu an burada. Evet, görevleri aldık. Şimdi şurada bir devam edelim. Önce bir görevlerimizi yapalım hızlı bir şekilde. Arkadaşlar e, burada bir de şunu söyleyeyim. Bot kullanmayacağım. Yani belli çok yüksek levellere kadar herhangi bir bot kullanmayacağım. Amaç elle kasmak, keyif almak. O yüzden e, elle kasarak devam edeceğiz ve yayın da açmaya başlayacağım. Twitch'te Code with Tuna kanalı üzerinden şöyle bir devam edelim bakalım. Şöyle hızlı hızlı. Bu arada sanki toplama e, seviyelerini de düşürmüşler. E, on taneydi yanlış hatırlamıyorsam. Bu yediye düşürmüşler. Şöyle bir bakalım. Zaten bir bir yiyoruz üzerimizdekilerden dolayı. Şöyle hemen görevleri teslim edelim. Yeni görevlerimizi alalım. Evet, level atlayacağız sanırım bu görevden sonra. Bunlar bizi nereye bakalım götürecek. Hepsini alalım. Bu görevler bize lazım olacak arkadaşlar. Şimdi bir tanesi bunların teslim deliver diyor. Şöyle bakalım içeriye. Bunu şehre gittiğimiz zaman veririz. Ee, altmış bir X veriyor. Tamam. Şimdi şunlara bakalım. Weasel'ları temizleyeceğiz. O zaman Weasel'lara doğru gidelim. Evet, on üç tane bundan altı yedi tamam. Şöyle bir ilerleyelim. Şunları da birleştirelim. Burada e, anladığım kadarıyla bu işin güzel tarafı çok item kovalamayacağız belli bir yere kadar ama para da düşmüyor. Burada para olayını nasıl yapıyoruz onu <laughs> anlamış değilim ama sanırım bize verecek şeyleri bedava potları bu şekilde beş yüz beş yüz biz bu potları sanırım alabileceğiz. Neyse bir gidelim bakalım şöyle. Weasel'lar ne yapıyor? Şuradan başlayalım hemen. Kaçırmayalım. Level atladık. S T R'mizi vermeye devam edelim. Bunlara çift atabiliyor muyuz artık? Evet. Token'ımızı da bırakmayalım. Bu tokenlar düşüyor bir de aynı zamanda sanırım. Evet, hadi bakalım.
Evet, daha bir skill vermedik arkadaşlar. Ee, çünkü Silkroad T R'den sonra belli bir levele kadar burada artık level atlama olayından korkmuyorum. Ee, şöyle bir bakalım. Şey olarak Ong Free'ler falan var. Ee, onlara gitmek çok istemiyorum arkadaşlar. Hani belli böyle görevleri elle yapacağım. Yani zaten keyif almak adına buradayım. Oradan sonra duruma göre artık e, bakacağız. Şöyle Weasel'lar, old Weasel'lar. Çok seyrek ama atmış. İlk başta bow kursaymışız daha bir rahat edermişiz. Bilseydim böyle rahat olacağını bu işin. Şimdi de geriye döneceğiz arkadaşlar. O sıkıntısı var. Bakalım artık. Hadi bakalım. Şimdi hedefim arkadaşlar, videoları e, günlük yükleyeceğim. Hedefim burada yani Ramazan'a kadar burada doksanı, doksanı doksan beşi görebilmek. Belki de yüzü. Duruma göre bakacağız. Güzel bir parti bulursak. Ee, Silkroad T R'den bir arkadaşım var. O da onu da buraya çekebilirsek bu server'a. Bu server'ı beğendim arkadaşlar. Burada e, sadece Çin çarlar var. Yanlış hatırlamıyorsam. Evet. Yani Konstant Konstantinopolis var mı? Var ama biz direkt Çin'e gittik. Ee, Çin server'ı. Bakalım her yerdeki görevleri kovalayacağız. Burada da görevler var. Ee, oradan oraya, oradan oraya görevleri kovalayacağız arkadaşlar. Hızlı hızlı. Şimdi burada sanırım iki görev de bitti. Sadece Weasel kaldı. Şuradan Weasel keselim. Evet, üç tane daha Weasel kestiğimiz zaman üç mü? Evet, üç tane daha kestiğimiz zaman bu arkadaşlardan yani potları çok harcamak istemiyorum. Döndüğümde de şimdi Konstantinop'a gideriz. Orada da görevleri kovalarız. Şurayı bir bitirelim arkadaşlar. Ee, bakalım. Şurada gidelim hemen. Görevleri verelim. Şimdi bakalım bu görevler neyi veriyor? beş token beş yüz yetmiş sekiz X veriyor. Bakalım biz bin sekiz yüz altmışta level atlayacağız. Bu da e, bin. Biz o zaman bu iki üstümüzdeki X ile birlikte bir buçuk level falan olacağız. beş level olacağız.
Şöyle devam edelim. altı gap'a geldikten sonra arkadaşlar bir işlem yapacağım skill'lerle. Çünkü zaten şu an skill'leri bile açsam M P sorunu yaşayacağız. Çok da işimize yaramayacak açıkçası. Şöyle güzel güzel koşuyor üstümüze. Şunu bir halledelim. Şimdi burada bunu verelim. Bir level atlayalım. Hızlı bir şekilde. Evet, beş olduk. Şimdi yanlış hatırlamıyorsam burada ee, bir de şuradaki arkadaşların suda gezinen kaplumbağalar vardı. <laughs> Evet, Water Ghost'lar. Onlarla bir işimiz olacak. Bakalım on iki tane Water Ghost diyor. Şunu da keselim. Zaten bir şey düşmüyor. Çer çöp. Bunlar para ediyor mu bilmiyorum. Ona bir gidip bakacağım ya da ileride bunlarla ilgili bir patlatma işlemi yaparız. Yani para ediyor mu onlar, etmiyor mu, yoksa elementler mi para ediyor? Duruma göre bakacağız. Bu Water Ghost'lar var. Ee, şunlar. Şunları birazcık pataklayalım. Şuradan bu arada iki leveldir mi? Bir level olmuş. iki leveldir vermiyorum sandım. Korktum. Şunları bir toplayalım. Şuradan arkadaşlar options diyelim. Ee, bakalım toplama ayarımız nerede? Evet, bu. Bunu space'de değiştirelim. Oradan alıştık çünkü. Ama biz yine de sanki diğerleri için bir başka bir yere gideceğiz. Ee, şöyle bir hızlanalım. Bir ufaktan canımız gitmiyor değil. Artık yatarsak da kalkacağız arkadaşlar. Zaten daha levelimiz düşük. Çok sıkıntı yapmaya gerek olduğunu düşünmüyorum. Evet. Büyük ihtimalle zaten şeyden yatacağız şimdi. Zehirlenmeden. Şu arkadaşa vuralım en azından bir tane. Evet. Şöyle yapalım. Birazcık yat kalk yapacağız. Çünkü bu potlar e, parayla mı alınıyor yoksa gidip alabiliyor muyuz? Onu bilmediğim için. Gerçi birazcık kullanalım. Çok da şey yapmamak lazım ama biz diğer bunlar için şu Water Ghost Slaves'ler için büyük ihtimalle geri dönmek zorunda kalacağız. Çünkü onlar yukarıda. Mesela şu arkadaşa da bir iki vuralım. O da bize vuruyor. Karşılık verelim. Devam. Hiç bozmadan. Artık eksi neredeyse gelmiyor arkadaşlar kestiğim hayvanlardan. Zaten iki level üstümü kesiyorum. Ee, Blade açmamdaki amaç sağlam arkadaşlar. Bir de e, Blade'in skill'leri hoşuma gidiyor. Kombolar vesaireler. Ee, int yapmayı düşündüm ama sonrası için bakalım P V P falan atarız. Böyle.